Ben size ben de orada gördüm ben.
Ya arkadaş ne manyak bu çocuk ya. Daha bunu ben buraya getiremem.
Devam mı ediyor bu? He?
10 tura devam et diyor. 10 dakika. Kaç dakika sonra oldu? Vereyim. Allah'ım ya.
Güzel ama amına kodum şey ya böyle. Ben nasıl geçildiğini çözdüm moruk. Virajlarda frene basacaksın.
Sen yeni mi çözdün olayı? Sen şoför adam değil misin oğlum?
Orhan geçemedi beni.
Frenlerde tam kök... Frene tam köklemiyorsun. Hafiften beyillendiriyorsun abi.
Tam köklüyorsun abi. Tam köklüyorsun. Göt atmıyor. Yavaşlıyor. Rahat dönüyor.